Efendim, öncelikle memleketimize, okulumuza hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlamaktan çok mutluyum.
First of all, welcome to our school, welcome to our city. We are pleasure see you to our school.
Bilhassa böyle özel bir günümüzde kurucumuz, Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği bir günde sizleri burada görmek, sizleri burada ağırlamak bizi çok mutlu etti. Tabii proje önemli. Ancak bizim için önemli olan bir başka konu, Türkiye ve bilhassa Hatay kırmızı çizgide görülen, terör olan, savaş olan bir bölge olarak görülüyor. Sizler bunun böyle olmadığını burada yakından gördünüz sanıyorum. Bunları da gittiğiniz yerde yansıtacağınıza, anlatacağınıza inanıyorum. Elbette artık sizler kendi ülkenizin temsilcileri olarak, elçi olarak buradasınız. Biz de Türkiye'yi, okulumuzu sizin vasıtanızla ülkelerinize tanıtmaktan dolayı çok mutluyuz. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum.
I'm happy to you for everything for the project.
Değerli evlatlar, öncelikle sizlerle burada Erasmus'tan dolayı yabancı öğrencileri, onların öğretmenlerini ağırlamaktan onur ve gurur duydum.
Students, we are so happy and we are so proud of to host you, students and teachers like you. Welcome again.
Sizlerin misafirperverliğinizi gösterdiğiniz için başta kurucum adına, şahsım adına, Yükseliş ailesi adına teşekkür ediyorum.
I want to say thank you for your hospitality for my founder of the school and me.
Aldığım dönütler ve bilgiler gayet okulumuzdan, bölgemizden memnun kalmışlar. Bu da ziyadesiyle bizleri gerçekten memnun etti. Tekrar bütün öğrencilerime ve bu öğrencileri de evlerinde en güzel şekilde ağırlayan değerli velilerimize, kıymetli öğrencilerimize, evlatlarımıza da sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum.
Hostel in her houses.
Burada olmaktan çok mutlu duyuyorum ve bizi evlerinde ağırlayan ailelerimize çok teşekkür ediyorum.
To be here and to know this wonderful school with these facilities, which are impressive.
Misafirperverliğimizden çok memnun kaldıklarını, okulun muhteşem olduğunu, gerçekten çok etkilendiklerini belirtiyorlar.
Evet, büyük
The hottest planet in the solar system. Mars is the red planet. Jupiter is the largest planet in our solar system.
Okay, Laura, we were in 8D cinema. What do you think about it?
Okay, I have no words actually. I'm still affected, but all the special effects. But I have to say that it's been amazing. You know, adrenaline. So, no words. Thank you very much for this experience. It's been wonderful, wonderful. Thank you.
Thank you so much.
How was the 10D cinema experience?
This is an amazing experience because in Spain the cine not is like there.
Thank you, that was all.
What do you think about our school?
It's a lot, it's way better than our school, I'll tell you that. We don't even have our own place to like participate in PE. But you have a planetarium, you have a, I mean, it's a lot better. I'm speechless, really.